Selamlar arkadaşlar. Toplam nasıl almam, nasıl şöyle full crit kasıp herkesi şöyle tek atmayı planlıyorum ki karşıma Olaf geldi. Buff Olaf bence ağzım burnum kıracak. Ürünlere bu şekilde girdim. Niye böyle bir şey yaptım? Teleporttan sonra böyle Ghost Most alacağım. İşte bitkinlik alacağım. Koşmak istiyorum. Çünkü yakalanmazsak vuramayız. Bu yüzden ilk başta alacağımız item direkt şöyle cam biçen koyacağım. Ondan sonra da şuradan nişancıdan da ölümsüz kalkana gidip biraz hani can versin diye biraz can çalmaya girdim buradan. Böyle Q atınca böyle 500-600 can çekmek de istiyorum late game'de. Bir de şöyle güzel yorum yaparsanız beğenirseniz çok sevinirim abi. Olaf bizi patates edecek topta. Ona yapacak bir şey yok. Dikkat etmemiz lazım. Q'ları doşlayacağız. Yakalarsa bizi paramparça eder. Biraz yavaş oynuyoruz. 6 level'e kadar direneceğiz abi. W'muz da çalışmayacak. Bakalım Olaf bizi nasıl parçalayacak çok merak ediyorum. Aslında E mi açsaydık lan? Direkt Meteor direkt AP nasılsa geçiyormuşum burada Olaf'la koşmak için ha. Ama can çalması var. Dürsek de her türlü tokatlıyor. Erken oyunda dövecek bizi. Late'de biz döveceğiz gibi gözüküyor. Şöyle lane'de hızı 2 olursam belki kazanır mıyım? Allah geldi. Geldi, Allah'ın cezası geldi. Geldi geldi. Fena vurdu lan. Vallahi fena vurdu ha. Dedim ki öldük galiba. Güzel vurdu. Güzel. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Balta tut tut yapıyor ama 3 pot başlamış. Bu böyle trade'e giriyor ama bizi döver bu, ben size söyleyeyim. Baksana fullüyor canı. Bizi sürekli lane'i itebilecek Q'lar sayesinde hiç bulaşmayalım. Can az olması bir avantaj değil bu arada, dezavantaj arkadaşlar. Can azalınca saldırı can çalması artıyor. Yani bir yerden sonra %20 canı varken bile bizim %30 olsa bile kesebilir. Tıtı vurup yenimizi de açıp. O yüzden böyle sakin yavaş oynayacağım, hiç gaza gelmeyeceğim abi. Hiç Olaf'ın gazına gelmeyeceğim. Videodan da hatırlıyorsunuz zaten güçlü şampiyon. Ona şöyle yaptım da düz vurup Q atacağım. Ama şu milyon kaçmasın. Hızlı vur kule. Çok güzel. Ona vurmasa iyiydi ya. Tamam okey güzel. Botu gitti onun. Q at lan farma. Farma Q da atmıyor lan. Çok değişik oynuyor çocuk. Ben farma E attık olmadı. Kötü oldu. Armor 34. Oha 10 armor oldu. 11 armor kırıyorum oğlum. E skill'i yüzde kaç kırıyor bu? %25 aynı Olaf'ın Q'suyla ikimiz zırh kırıyoruz. O büyüyü alacağım ama. O büyüyü alacağım. Vuracak mı? Vurmadı. Okey güzel. Tık tırstı benden. Biraz vurdum ya koşarken üstüme. Korkuttuk çocuğu. Rengar gelirse keseriz ya burayı. Çok önde kaldı lane. Vurmak istiyor bana. İkimiz de bir ileri geri yapıyoruz. Potu var ya, çok fazla potu var. Fena vurdu. Fena parçaladı bizi.
Güzel güzel kule vur oğlum bir tane. Oy, öldü galiba. Ölmüş olabilir mi? Allah lan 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 minyona vurup can çekersem. Ah be, teleport atacağım. Oğlum unuttuk şampiyonun bufflandığını. Şampiyon bufflandı ya arkadaş. Allah belamızı vermeye lan. Şampiyon bufflandı ya oğlum. W basınca bariyer alıyor. Kafa kalmadı ki. Ah dedim free kill. Adam W'ye bastı bir anda. Bizi mahvetti ya.
Ölüm
Ignite'de Olaf hadi bakalım. Güzel. Bizim, bu sefer ben de alabilirim aslında Ignite ama daha var değil mi? Spell Change'ime daha var. Q atamadık mı lan? Saymadı. Ya stack kasamıyoruz ki abi. Adam çok güçlü ya. Bize çok ağır counterlıyor. Olaf da harbi çok güzel. Buff çok güzel olmuş ama arkadaşlar kayıtlarımız. Nasus da kayıtlamış. Nasus'un karşısında bir şey alın. Master Yi'yi. Patır patır indirir. Bizde Vayne var ama. Beni şu an kesebilecek adam hepsi keser ama ya. Ben şey kasacağım ya. Crit kasacağım için herkes kesebiliyor. Tank kassak daha iyi olur tabii biz ama. Bu beni harcar mı burada ya? Güzel, milyonlarla beraber ben bunu keserim.
hesap verme vakti yaklaşıyor.
Güzel. Öl lan. Öl lan. Ya bak ya. Fulleyecek ki canı. Canı gördünüz mü abi? Milyonlar çok fazla vurdu fark ettiyseniz. O anlamadım ama lane hızlı itersem kestim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. W bir şey ama bariyeri var ya.
Ki de olmasında bir hikmet vardır.
Vurdursa Allah o ne? Vursam. Hayır hayır Olaf hayır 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 hayır. Aha vuramadı vuramadı. Blind'e düştüm. Aha küçük düştü. Aa. Anneciğim. Aa. Aha. <laughs> Ölmedim. Bir tane vursam W'su var ya. Zorlamasam mı ki? Zorlamayayım. Dur dur zorlamayalım. W'su falan var keser bizi. Oh! <laughs> Nefesim tuttum. Canı fulle bir tane vursam ölür lan aslında. Ama E atsa ben de ölüyor muyum? 80 can. <gasps> Çok iyiydi ya. Niye böyle bir şey yaptım ya? Aç gözlüğüme gittim oğlum. Çok iyiydi ya. Nefesimi tuttum böyle. Dedim belki EQ atarım aynı anda. Hani onun Ace'de aynı anda Q atarsam kesebilirdim ama Q'sunu yedik ya. Tam kesecektim, dive atacaktım. Farmda da geri düşecekti. Erken altı olacaktım. Ulan Shaco tam zaman buldun gelecek. Eşöyle çek. Ignite de bizi harcadı. Ignite atmasa belki bir 30 can daha fazla olsa Ignite'den kaç vurmuş bize? 130 aile. O 130 yemese kesermişiz. Aha. Aha abi adam 6 oldu. Adam 6 oldu usta. Blue buff'ı da var. Allah.
Şeyin aynasıdır.
Ne yapıyorsun lan gel buraya. Abi adama Ghost'a bassam ne yapacak biliyor musunuz? Ultiye basıp kaçacak. Hiç gerek yok bence. Saklayalım Ghost'umuzu. Lane'i böyle yavaşça buraya prizleyebilirsek. Şöyle farmı şöyle tutacağım burada arkadaşlar. Geri çekeyim. Olaf gelsin buraya doğru.
Okey, güzel. O iki kili var. Biraz fazla kili var çocuğun. Üzebilir bizi ama bakalım. Belki keseriz ya şu an. İyiyiz. Gücümüz iyi. Ghost'a kayıtlarsam, Q'larını dodge'larsam bence keserim. Çok güçlü oğlum.
Yakında bir
W'su aslında bak her şey tamam da Q'sunun zırh deşmesi, W'sun bariyer vermesi bence inanılmaz güçlü kılıyor şampiyonu. Mesela burada kesecektim. Adam bir anda bariyer aldı. Hem biz öldük hem de şey oldu yani. Adam kill aldı. Kötü oldu. Bizi çok bozuyor. Biz de çok böyle enlere yaşıyoruz. Yani biraz da dikkat oynasak iyi olacak. Gidip adamdan kill alacağız diye free kill de verdik. Şimdi biraz daha güçlendi bir tık. Bakalım bir şeyler yaparız belki. Flash'ı geldi mi bilmiyorum. Teleportun yerine bir şeyler almak lazım. Yok, flash'ı gelmedi galiba. Benimki de geliyor yavaştan ama. Benimki geliyor lan galiba flash. Nerede bu, geldim lan? Biraz stack yaparsak hallederiz. Bir can biçen alırsak mana sorunu da çözeriz ama mana hiç gitmiyor ki abi, ölüyoruz yani. X doğup gelip ölüyoruz.
karanlık olmalısın.
Oo, kazma almış. O da kapışmak istiyor acı. Baksana manyağa. W'ye bastı aslında. Yani sen bir şeyler lan acaba? Ha? Multi multi bir şeyler.
Sonsuzluğa ulaşmak senin hakkın.
Vuruyor. Fena vuruyor. Ya tek takasta 350 canımı aldı. Belki kesebilirim ama 7 levelim aslında, denesek mi ya?
Hayatın
Kule vuruyor. Güzel güzel güzel. Oy çok güzel abi. Tamam. Kaçsa kayıtlayıp keseceğim. Hani ghost'um var. Koşup vurabiliyorum. Kaçmasa kule vuruyor. Çok güzel yerde kaldık çocuğu abi. Oradan plate almak istedi kuleden ama öyle bir şey yok kanka. O plate'i beleş vermem ben sana. Bekleme süresi botu mu alsak acaba? Diye düşünmüyor değilim. Çünkü bekleme süresi az olacak.
bazen
Q'muz geç dönecek. Kararsız kaldım. Lane'i itemedik ya abi. Lane'e baksana. Pushlayamıyoruz. Bu şampiyonun kötü yanında push'u çok kötü acı. Teleportun 85. Tamam, flash'ım geldi. Güzel. Ghost flash gayet iyi. Bitkinlik de alırız belki. Şu minyonu itmeye çalışıyorum arkadaşlar.
bunun
Çünkü Olaf gelecek. Aynen. Çıkalım buradan. Tamam. Güzel. Farmımızı içecek. Şurada base atsam yetişir mi lan bana? Attım. Güzel. Can biçen bitti. Crit denk gelirse de bir Q'da var ya, direkt parçalarım çocuğu. Aa, ne kasıyor oğlum bu çocuk lan?
yaşamla arasında ölümsüz.
Şeyi kasıyor değil mi? Kemik kıranı kasıyor. Üzecek bizi. Vision var. Hiçbir şey almayayım ya. Para biriksin biraz. Mana doldurmaya gerek yok. Zaten dolacak mana. Benim var lan bu çimde bir yerde. Hiçbir yerde yok. Şimdi çok zor lane oğlum. Olaf yani şampiyon inanılmaz güçlü skill seti. Burada Olaf yok. Bizim ormana girmişler lan. Aa, aferin lan Rengar. Aferin lan Rengar. Flash attı, çok güzel. Of. Ki oğlum titredim, geliyorum. Gel kanka. Hadi Zed. Hadi oğlum. Go go go. Boom. Gel oğlum buraya. Gel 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 gel.
Meleklerin Korktuğu yer.
Oy oy kek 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 kek. Red buff da geldi, güzel. Keki oldu burası, güzel güzel. İyi. Rengar çok clean oynadı. Rengar iyi oynuyor. Aferin lan sen Rengar. Kardeşim yapıyor bu sporu ya. Olaf E attı galiba orada. Ölmedi. Bir canı falan kaldı Rengar'ın.
İmparatorlukların kaderi
İtmeye gerek yok. O yine gelecek Olaf. Olaf'ın ultisi yok. Benim ultim var. Şu an çok avantajlıyım. İtmeyeceğim. Geldiği gibi direkt takas edeceğim arkadaşlar. Spell Change'den bir Ignite ya da bitkinlik bir şey alabilirsem. Süresi var ya. Çok güçlü bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? İnanılmaz güçlü bir ürün. Bir gelirse bir şey bitkinlik falan direkt takas alırız. Bir tane düz vurun.
antropomansi, iç organlarda
Oh, iki kere crit attım üst üste. Bir de adam atsak böyle iki tane crit. 10 numara olur abi.
yok ol.
Oy, çok güzel geldi be. Çok güzel geldi be. Gel oğlum buraya. Ultisi gelmiş ama oy, şu crit'in canını yerim ya. Abi nasıl çok bozuk lan. Tankım ya. Hani 1500 canım var abi. O ne? Gerçeği değil. Gerçi arkada ya. <laughs> Kule altı kalmasaydık iyiydi ya. Aldı bizi. Flash da boşa gitti. Oğlum buraya vision var falan atmış adamlar ya. Ciddi misin? David çek. David çek. Shaco buraya gelebilir. Herald Scuttle'ı alıyor şey. Herald'ı vermeyeceğim.
Shurima'nın devri geçti.
Bitkinim var. Şöyle lane itsin bize yavaştan. Güzel. Olaf o kill item bitirecek. Takasları kazanamaz inşallah ya. Zırh deşmem benim yüksek bayağı. Kaç zırh deşmem var? %35. Güzel. Şöyle yavaştan büyükten başlayalım abi. Stack kasma zamanı geldi galiba. Beklemişsiniz bayağı bir arttı arkadaşlar. Güzel.
Hayat bir döngünün parçası.
Şu an kaç oldu? 46.
Seninki ise
İşim görür ya. 2-4. Şimdi stack kasmam lazım. Stack'im çok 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 az yani. Ama Olaf'a karşı yapabileceğimiz en maksimum stack'e kastık yani. Çok bozuk şampiyon. O nefes aldım. Bir başlıyor vurmaya. Tık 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 bitiriyor. Ama ultisi yokken işlevsiz tabii. Şimdi bitkinim de var ki ben bunu çok güzel harcarım abi topta. Can çalmamız da var. 850 crit. Oo, Olaf'a şöyle iki tane crit atsam. Oha, tek atıyorum lan. Yok, tek atmıyorum. Tam ucunda kalıyor. Bunu düz vuracağız arkadaşlar. Buna Q atacağız. Plate almak istiyorum. Plate, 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 plate. Adam 7 level lan. Oha, aldım paraya bak. Zınk al oğlum ağzına.
ölüm onları bekliyor.
Tek attım çocuğa. Oy, paramparça oldu zınk. Çok güzel abi zınk. 200 can çekiyorum. Oy, 200 200 aldım cana bak. Oy. Oğlum böyle bir şey yok. Fullendim. Lifesteal'a bakar mısın? Çok iyi ya. Full EP oldum Q'ata.
Belki yıkılmasında bir hikmet.
<laughs> Bir tane item aldım. Çok iyi lifesteal. Mükemmel. Güzel. Base atmaya gerek yok abi. Ultimizin süresi de çok kısa. Kuleyi direkt alabilirim. Dakika 13 aldım. Shaco gelse bile bu kuleyi alıp ölürüm abi. Arka, aa, tam bitti Shaco. Shaco bu arada paramparça etti bizim takım adam. Allah Allah. Plate'ten tamam stack aldım okey. Kuleden stack aldım.
Ölüm
200'den bir anda 300'e ulaştık arkadaşlar. Olaf'ın artık şansı yok. Levelde çok geri kaldı. 11 levelim ben.
İkimiz eşitken kaldık ama biz dikkatli oynadık abi. Güzel yerlerde trade'e girdik, takasa girdik. Böyle parçaladık çocuğu. Hadi bakalım. Hem bitti. Güzel. 2.5K paramız var. Şu wave'i de alacağım. Shaco gelir mi bilmiyorum ama şu an bayağı vuruyorum ya. Şu Olaf bence takasa girmez. Dersini aldı artık. Değil mi lan? Ha? Aldın dersini. Bence aldı dersini o. Oğlum yapma lan Olaf lan. İyi vurdum. Bir tane daha Q, bir tane daha Q. Ah be. Dönmedi abi. Biraz daha bekleme süresini düşürmek lazım. Şaka olan şaka. Base atıp şitem alsam ikisini de keser. Hele ultim olsa ikisini yan yana keserdim. Ne oldu ya? FF falan veriyorlar. Oo, bizim bot patates. Hem de ne patates arkadaşlar. Aha güzel geldim.
Geleceğin
Geldim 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 geldim. Geldim. Zırhını kırdım onun. Ben vursam yeter kanka. Ben vursam tamam. Oh. Oh, Jux etti Jux. Kanka farmları salsan keşke, stack kasıyoruz ya. Neyse. Alsın bakalım. Şu kuleyi alabilirim büyük ihtimalle adam öldüğüne göre. Shaco gelse net ölür yani. Shaco'yu direkt öldüreceğim abi. Buradan biri gelebilir. Şurada bir vision varsa alacağım. Blue falan var ama kule abi. Kule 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 kule. Görüyor musunuz kuleyi? Shaco ejderi almış. Okey, Blue alacağım zaten. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Şuradan bir can çekeyim. Çok iyi. Kuleyi alacağım hızlıca. Blue'yu almak istiyorum ama Shaco geliyor buraya. Shaco'yu bence keseriz ya. Shaco Blue'da mı olacak acaba? Dur bakalım, belki gelir Shaco. Gel lan buraya Shaco. Uf, çektim cana bak. Shaco geliyor mu buraya? Hadi gel lan buraya Shaco. Aa geldi. Aha. Buymuş. Çok güzel abi. Ah be. Yetmedi. Yetmedi ama güzel. Çok güzel oldu. 800 gold çektim arkadaşlar. Ebedi adım adım. Crit'i alacağım. Crit'i. 155 ama ya. 15'te bence AD'ye alalım. Zırh deşimiz %45 oldu. Ebedi'den sonra bir kana susamış çekelim. Böyle Q koyayım, böyle full AP olayım abi. Geldim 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 geldim. Yakaladık onu. Koş. Koş koş koş. Yavaşlat yavaşlat yavaşlat. Çok güzel. Aa şöyle. Aa, gel oğlum buraya. Zınk. Yat oğlum aşağı. Bum. Aa ölmedi lan, bir canı kaldı. Okey, Z'de Blue daha çok yarar. Bende zaten cam içen var. Sorun değil. İşte biraz bekleme süremiz çok az. Navori mi alsaydık ya? Ebedi yerine ne diyorsunuz? Navori bence çok iyi orada ebedi yerine. Her crit attığında Q gelirdi. Tık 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 diye. Kana susamış almam lazım ama ya. Nasıl yapacağız? Shaco burada mıymış? Onu tek attık adam şeyini. Okey. Okey. Shaco çok cinali gibi oynuyor ya. Hep önde bırakıyor kendini. Onu ilk başta W atarsam gördüğüm gibi anlarım. Direkt ultiye basıyor çocuk. Bak şimdi kuleyi nasıl aldım izleyin şimdi. Zınk. Kuleye vurdum hasara bak. Bak şu güzelliğe bak. Bu FF veren maymun kim ya?
Oy yat oğlum. Oy 750 crit. Var mı lan gelecek başka crit çakayım şöyle kafasına. Oğlum çok iyi lan, bayağı güçlüyüm ha. Olaf ne yapıyorsun kanka? Allah Tristan'a geliyor. Tristan atlarsa üstümüze sorun. Güzel. Güzel. Bir tane vurdum bayıldı. Bir ebediğim olsa bence ölürdü biliyor musunuz? FF falan kim ya?
Sırlar boyunca
Ağlıyor paso. Ağlama lan. Abo. İnga inga hadi ağlıyor lan bunlar resmen. Şu kuleyi alsana lan. Okey gidiyorum ben. Bota geçebiliriz buradan. Ebedi Navori. Navori Navori bence. Kanosama işte iyi olur ama Navori bence ya.
meleklerin
Bence Navori abi. Q ne kadar hızlı o kadar iyi. Mid'den bence farm itelim. Bota gitmem lazım da Vayne bot ölecek. Aslında ben gideyim bota, Vayne ölecek zaten. Mid'e iteyim oradan bota koşayım. Devam etmedi. İyi. Devam etse ölecekti. Lux ne yapıyor? Lux 0-6-1 oynuyor. Oo bot lane. Bot lane öne katkısı 3 kill la. 11 kere ölmüşler. 3 kill katkısı var. İnanılmaz kötü bot lane'imiz. Baksana. Son 12 level olmuş. Oo, oha 1500 crit attı. Ne oluyor lan? Yuh. Abo. Ben hariç herkes öldü. Rengar da oyundan çıktı. Lan oğlum Rengar sen nereye gittin? Rengar da oyundan çıktı. Ya hayır ya. Geliyorum. Lan Red'in falan var lan çakal.
uzun, ince bir yoldayım.
Aa şaka orada. <laughs> Bize de tek attı çocuk. Şu farm iteyim bari. Shaco yakalayamam ya. Q atıp kaçar. Farmları alacağım. Ejderhayı alabilir miyiz bilmiyorum. Shaco güzel oynuyor. Rengar oyundan çıkmış ya. Ulan Rengar niye çıktı acaba? Sen ne yapıyorsun lan manyak?
Zamanı zorla.
Biraz daha bekleme süresi lazım. Navori'yi bitirirsek rahatlayacağız arkadaşlar. Tristan yok. Ejder'de oynayabiliriz belki. Ya da Ejder'i salıp bottan kule alıp Navori'yi bitirebiliriz. 300 gold diyor.
Devri geçti.
Rengar AFK galiba. Rengar AFK olabilir. Ya da bir yere mi gitti bilmiyorum ki ya. Lan oğlum, övdüğümüz adam bir çattan verir bir oyundan çıkar. Ben ne şomazlı insanım lan. Ulan Step'ın uygulaması kullanıyorum. Ne zaman para bozdurursam mesela dolar yükseliyor. Aşırı cenabetim oğlum, öyle böyle değil. Birisinin bir bedduası var bana tutuyor yani, öyle böyle değil. Fena tutuyor. Kuleyi hemen almam lazım. Kimse yok yani. Kule vurma hasar görüyor musunuz arkadaşlar? Şako rahat ol Şako. Şako tek girmez bana arkadaşlar.
Toprak ol. Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Böyle olmaz ki ya. Oo, böyle olmaz oğlum ya. Aha, flash attı. Ulan Yasuo, ulan Yasuo. Yakalayamadım abi, flash attı çocuk. Bizim takım bir şey yaparım belki, bilmiyorum. Ah be, flash'ına çocuk ya. Ne yapacağız? Arındır alsak ne olur? İş yapar mı? Fear Mir. Ignite alalım bence. Koydum ya teleportu. Şu item bitmedi ki. Navori bitseydi var ya.
Nihayet
XP bile olur. XP bile olur. 16 olacağım hadi. Bunlar bana gelecek bence buradan ya. Teleport attık ama bizimkiler toptan oyunu açabilir bana gelirseler. Gelsinler bana. Aç abi şu türü. Bunlar ejder'deyse Kimit gidiyor. Aç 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 buraya aç aç aç. Ben de botu açıyorum hadi. Tamam, ejderdeymiş onlar. Aç abi. Set şu Blue'yu sal oğlum, gözünü seveyim ya.
yıldızlardan ibaret.
Şu biraz daha hızlı gelse. Çok geç geliyor abi Q ya. Set orada okey. Hadi ama birileri ölsün artık ya. Ben burada ooo, yardım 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 yardım. Bro var bitti. Shaco öyle artık be. Vur oğlum Shaco'ya bir tane.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Gel buraya gel. Abi bu ne gıcıksınız oğlum, gel buraya gel. Tristana var ya ölmüyor abi, adama tek atamadım. Nasıl bilmiyorum ama ölmedi çocuk. Menzile bakar mısınız çocuğun? Gel lan buraya. Öl lan. Flash attı ha. Duydunuz mu sesi? Oha bingo. Aa ölmedim. Ucunda kaldı abi. Çok güzel. Gülerim cana. Oy çok güzel. Shaco da olacak ya. Shaco da olacak. Kule alamayacağım.
Yaklaşık
Olaf'ta Kore gittim. Red buff'ı alacağım. Paraya bak abi. Bir Ghost Mos bir şeyler lazım bana ya. Şuraya da alacağım. Lan niye alıyorsun? Amaç ne kanka? Niye alıyorsun red buff'ı ya? Kahpe herif.
çağların içinde
Ben vursam bayılır o ya. Ben gidiyorum. Para harcamam lazım acil. Çok fazla duramam yani. Çok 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 fazla stay yapamam. 400 ADM oldu. Güzel. Botu açabiliriz belki. Lux iyi denedi. Oo, bizimkiler patlamış. Zed kaçarsa iyi en azından. Şu gerçek Shaco galiba.
çağlar.
Baron yapma şansları var mı? Bence yok. Bot lane itiyor. Bota gidebiliriz. Şu Blue'yu bir alayım abi. Red buff olsa iyiydi ya. Red buff çok güzel bir spell arkadaşlar. %100 crit oldu mu? %80. Okey. Ya yiyen varsa gelsin abi. Spell'im yok ama bakalım yiyen varsa gelsin. Shaco bir tek problem çıkartıyor bize. Tristana menzili çok yüksek. Hala shutdown veriyor. Oha 200 farm Tristana var karşıda arkadaşlar. 1800 crit atmaya başladım burada. Zırh deşme alsam ne vururum ha ama olmaz. Maalesef olmaz.
Sonuçlar o ne abi? Ya bu ne? Q'su yok, Q'su yok.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Tamam, güzel. Zırhı çok fazla vuramıyorum ona, fark ettiniz mi? Of, adamlar midde. Kuleyi alabilirim. Tristan'a gelmiyor. Flash da yok zaten. Flash'ım geldi. 2000 vurmaya başladım. 700. Oğlum çok az siteyim ya. Şu an 1000 yapardım o site, biliyor musunuz? Bu gerçeği mi? Yok. İkisi de gerçeğiymiş. Çok fazla vurduğum için ayırt edemedim. Lan Tristan ne gıcıksın ya. Okey.
Yaşamla ölüm arasında ölçü.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Penta penta penta, hadi gel oğlum. Tut onu. Tut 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 tut. Boom! <laughs> Bu meşat lan. Yatın oğlum aşağı. Oy! 4 vs 5 işte abi bak. Olaf olsa taşıyamazdık ya. Nasus'un canı değil. Bak Ghost'u bir açtık. Bam. Uf! Abi adamlar FF verdi ya. Yapma ya. GGVP. FF'ler. Çok iyiydi ya. Çok rahatladım ama zırh deşme almak lazımmış arkadaşlar. Yani E-skin içinde olmadıkları için çok fazla vuramıyorsunuz. Armorlar kırıldığı için, kırılmadığı için. Çok iyi var. Aşırı zevk aldım. Oh, rahatlama geldi böyle. 4v5 winler aşırı rahatlatıyor beni. Şu Vayne'e Lux reportlayacağım ama birbirine sabahtan beri sövüyorlar abi. Bu arada takımda Vayne Lux da yok daha bu arada. Z oynuyordu bir. Değil mi? Aynen, bir Z oynuyordu. Onlar yoktu bile. Baksana 39 kavurmuşum. Heriflerin attığı hasar şey 5 8 5. 2 <laughs> kişi oynamışız. 2 vs 4 la 2 vs 5 hatta. Yuh. Zeti oynamış. Ulan Rengar'ı övdük, oyundan çıktı. 2 Zed'i övmemişiz abi. Şurada da küfürden bir reportlayalım şöyle kankalar, siz çok sövüp sayıyorsunuz. Size reportlayacağım. O kadar kötü oynayıp bu kadar küfür etmeleri normal değil. Kaç vurmuşuz hasar? 40K, çok iyi. Çok iyi. Yani 2 vs 5 taşıdık abi. Zaten 4'ünü tek kestim. Yasuo kaçmaz 10 da keserdim. 5'ini tek kesebilecek potansiyeldeydik. Tam kana sonuç alsam öyle bilseydik keşke. Şeyi merak ediyorum. Can çalmayı çok merak ediyorum kana sonuçta. Onu göremedik. Olsun. Güzel bir video bence. Teşekkür ediyorum. Kendinize görüşürüz. Bay bay abi.